Theseus'un Minotaur'u Yenme Destanı, Yunan mitolojisinin önemli hikayelerinden biri olan Theseus ve Minotaur efsanesi, Minos'un kral olduğu Girit adasında geçer. Minos'un karısı Pasiphae, Poseidon'un laneti nedeniyle bir boğa sevgisiyle saplantılı hale gelir. Daidalos adlı usta bir zanaatkar, Pasiphae için boğayla birleşebileceği bir tahta inek yapar. Pasiphae'nin bu tahta inekle olan ilişkisinden Minotaur doğar. İnsan vücudu, boğa başıyla birleşmiş bir yaratık. Minos, Labirent adında karmaşık bir yapı inşa ettirir ve Minotaur'u buraya hapseder. Her yıl Atina'dan gelen gençler Minotaur'a kurban edilmek üzere labirente gönderilir. Theseus, Atina'nın prensi, Minotaur'a karşı savaşmak isteyen cesur bir gençtir. Theseus'un babası, Poseidon'un yardımıyla deniz yolculuğunu güvenli hale getiren bir beyaz bayrak sağlar. Theseus ve diğer gençler Girit'e varır. Minos'un kızı Ariadne, Theseus'a yardım etmek ve labirentten çıkmasını sağlamak için ona bir ip ve bir kılıç verir. Theseus, labirente girer ve Minotaur'u bulur. Ariadne'nin verdiği ipi kullanarak canavarı yener ve labirentten çıkış yolunu bulur. Theseus ve diğer Atinalı gençler Ariadne ile birlikte Girit'ten ayrılırlar. Ancak Theseus, Ariadne'yi terk eder ve denizde unutulan beyaz bayrağa uyarak babasına ulaşır. Bu efsane, cesaret, zeka ve aşk temasını işler ve Theseus'un Minotaur'u yenmesi kahramanlığını kanıtlar.